Polat Bey, gözlerinizi nasıl korudunuz?
Gel yenge.
Bu arada arkadaşlarınız oldukça iyi bir iş başarmışlar gerekli şartları temin etmekte. Fakat yine de çok yetersiz, çok riskli.
Doktor bey, çektiğim acıya morfin bile kâr etmiyor artık. Böyle yaşamaktansa, sevdiklerimin yüzüne bakamamaktansa masada kalmayı tercih ederim.
Başka bir çaresi olmalı. Sizi donanımlı bir hastaneye götürmenin bir yolu olmalı.
Benim için bütün yollar kapandı. Buradan ancak musalla taşına gidebilirim. Allah'tan o da yakın.
Sterilizasyon tamam mı?
Tamam efendim.
Arkadaşlar hazırlanmaya başlasınlar.
Tamam.
Patron, bu sana gelmiş.
Nasıl gelmiş? Nereden gelmiş?
Bilmiyorum. Kapıdaki çocuklara bırakmışlar.
Arkadaşlar Aksaçlı geldi. Patron.
Başlayacağım şimdi patronunuzdan ha.
Aksaçlı geldi.
Arkadaşlar, görevinizi başarıyla yerine getirdiğiniz için hepinizi tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim.
Akif, seninle biraz konuşalım.
Bu koltuğa biz ve arkadaşların seni layık gördük. Sen kendini layık görmüyor musun?
Efendim, bu koltuğun benden önceki sahibi çok saygı duyduğum biriydi. Ben de onun kadar saygı duyulacak işler yaparsam ancak o zaman tam anlamıyla kendimi layık görürüm.
O zaman kendini ispat etmen için sana ilk fırsatı veriyorum. Adil Bey ve Maskeli'nin izini bulduk. Fakat ekiplerimizin takibinden belli bir noktada kurtulmayı başardılar. Maskeli yaralı. Savcı Leyla Türkmen onu tedavi etmesi için bir doktor götürüyordu.
Efendim, savcı hanımla ne ilgisi olduğunu anlayamadım.
Çünkü maskeli Polat Alemdar. Şaşkınlığını anlıyorum. Fakat Polat artık senin tanıdığın Polat değil. Suriye'de başına gelenlerden dolayı heyeti sorumlu tutuyor ve intikam almaya çalışıyor.
Efendim, o zaman Adil Bey'i niye yanında tutuyor?
Adil Bey iktidarını yitirmemek için yanlış yollara saptı. Heyeti hiçe sayıp kendini tek güç sahibi olarak gördü. Heyet ölümüne hükmedince maskeli olarak bildiğimiz Polat Alemdar'la işbirliği yapıp onun intikam hırsını kullanmaya başladı.
Efendim, Polat Alemdar'ın böyle bir ihanet içinde olabileceğini aklım almıyor.
Haklısın Akif. Uzun süre ben de inanamadım. Fakat Polat Suriye'de fena halde yanmış. Çektiği büyük acı psikolojisini bozmuş. Eşref Bey'e ve bana suikast girişiminde bulunana kadar ben de Polat Alemdar'ı kazanmak için uğraşıyordum. Fakat gördüm ki Polat artık iyileşemeyecek derecede hasta. Senin görevin Adil Bey ve Polat'ı sağ ele geçirip heyetin iradesine sunmak.
Anlıyorum efendim. Peki bu bilgiyi arkadaşlarla paylaşayım mı?
Şimdilik onların bilmesine gerek yok. Duygusal bir zaaf içine girmelerini istemem. Mete sana gerekli bilgileri verecektir. Bir an önce çıkıp Mete ile görüş.
Arkadaşlar, bana kızgınsınız biliyorum ama örtüyü açıp kimin hayatını kurtarmak için burada olduğumuzu görünce teşekkür edeceksiniz.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Efendim, cenaze kalabalığından istifade ederek caminin avlusuna girdiler. Biz kalabalığı yarıp peşlerine düşene kadar diğer taraftan çıkıp kaçmışlar.
Caminin içini kontrol ettiniz mi?
Evet efendim. Buradan kaçtılar, başka ihtimal yok.
Bu alanda mı kaybettiniz?
Evet, avluya geldiğimizde kimse yoktu.
Aynur'a siz devam edin. Her kapının arkasına tek tek bakın. Bir yerlerde bir geçit olması lazım.
Akif, benimle görüşmek istemişsin.
Efendim, geri döndüğünüz için teşekkür ederim. Size sormam gereken bir şey var.
Seni dinliyorum.
Maskeli Fedai'nin Polat Alemdar olduğu doğru mu?
Doğru. Nereden öğrendin?
Efendim, yakalama görevi bana verildi. İzin verirseniz size bir şey sormak istiyorum.
Sor Akif.
Efendim, Polat Alemdar size neden suikast girişiminde bulundu?
Benim de en merak ettiğim şey bu Akif. Yakalarsam ben de soracağım.
Teşekkür ederim efendim.
Akif. Kaçtıkları tarafta ana cadde var. İlla ki trafik kamerasına falan yakalanmışlardır. Kayıtları istetiyorum.
Bir yere kaçmadılar Şamil. Hala buradalar. Caminin imamını getirin.